Arkadaşlar herkese hayırlı günler.
Hafta içtin mi?
He?
Hafta hafta içtin mi?
Eletse ya, vermedi mi?
Gideceğim şimdi. Çok para harcadım.
He?
Çok para harcadım.
Allah Allah. Kozalak pekmezimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dereotu çıkmış.
Arkadaşlar kozalak pekmezimiz. E, dün kozalaklarını kaynattım. altı yedi saat kozalaklar kaynadı. Ee, sabah dokuzdan akşam dörde kadar kozalaklar kaynadı. Ee, şimdi sabah dokuzda koydum ben bunu. Şu an saat kaç? Bakayım. iki. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Şu an altı saatten beri de bu kaynıyor. Dediğim gibi bu e, tatlı bir şey olmadığı için yani e, öbür elma armut gibi değil, her zaman bahsediyorum zaten. Ben bunu e, pekmezlerle tatlandırıyorum ve yine pekmezlerle tatlandırdım. Yani e, tat tat derken tadı yok. E, bunu bir kaşık falan işte şifa niyetine. Zaten alanlar o şekilde alıyor. Ne yapacaksınız? Bunu e, yerken balla karışık yiyormuşlar herhalde. Tam bilmiyorum ama e, birisi öyle bahsetti. E, biraz bal dedi. Biraz dedi limon sıkıyorum içine dedi. O şekilde dedi. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü herhangi reçeller gibi tat araması yok. Yalnız böyle e, boğazınıza çam kokusu, böyle e, yanma gibi bir şey oluyor yani. Benim ikinci yapışım. Artık ikinci ve son yapışım. Şu andan sonrası zaten kozalakları da bu sefer e, az bulmuş eşim. Çünkü artık mevsim kışa dönmeye başladı. Bazı kozalaklar geç meydana gelenlerden bunlar. İki gün, yani iki gün bunu yapmak için iki gün ayak ayakta bekliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Bunu da zaten e, benden başka çok da fazla yapan yok. Maalesef. Çünkü insanlar bununla niye uğraşsın ki? Gerçekten çok zahmetli. Bir de tatlı bir şey olmadığı için e, bunu koyultma, mesela bir kazan suyunu koyuyor suyu. İne ine dibine bir parmak kadar bir suyu kalıyor. Yani kârı oluyor mu? Olmuyor. Şimdi bizimkisi e, yapma amacımız, belirli müşteriler var benim. Hatta e, bundan iki üç hafta öncesi geldi. Müşterinin bir tanesi bayan. Dedim daha yapamadım. Dedi abla lakin bana ayır dedi. Geçen sene alacaktı. Onu da eşi başka bir yerden almış. İnternetten herhalde. Öyle dedi. İşte tabii internetlerde satışlar var. Yok değil. Ee, nasıl yaparlar bilmiyorum ama ben internette seyrettim, bir tane bir abla yapıyor. Kaç senedir hani ilaç niyetine yapıyorum diyor. Aynı bu kozalakları atıyor kazana. Onun içine de e, mesela bir kilo, iki kilo limon da doğruyor. Limonlarla birlikte pişiyor. Tabii o kozalak bizim gibi bir altı yedi saat pişmedi. Bir saat bir şey kaynatıyor onu. O suyu direkt olarak suyunu koyuyor şeye, kavanoza. Bazıları da bunu kaynarken bal atıyormuş içine ama e, benim bildiğim bal kaynatılmaz. <coughs> Ancak bunu e, benim yaptığım kozalak pekmezini, kozalak şurubunu diyelim. E, ne yapacaksın? Balla tatlı, tatlandıracaksın. Yani bunun içine bal atıp da bu kaynadığı zaman bal pişince onun bir şey kalmıyor zannedersem. Adamın biri öyle yapıyormuş. Limonla, balla kaynatıp o şekilde satıyormuş. Onu da duydum. Ama o da bana göre zararlı. Sabahtan beri başından da ayrılamadım. Bir bakıyorsun yukarı kadar çıkıyor. Taşacak gibi. Hatta şu odunları geri aldım. Yoksa taşacak. O zaman engel olamam. Öf. İnan gözlerim yandı. Kozalakları da buraya attım. Yanıyor onlar. Artık onların işi bitti.
Ya son demleri mi desem, son demleri desem e, dibinden köpüklü köpüklü kaynıyor ama tabii ki de daha koyulma gibi bir şey yok. Muhtemelen şöyle bir iki saati var. Bakın kaynamasına. Oradaki kaynayan havası bile o havalı olduğu şeyi boğazımıza geliyor. Pekmezin kokusu. Geçen sefer yaptım ben bunu, evin altına kavanozları koydum. Ee, üzerini kapatmadım soğusun diye. Evin altını böyle çam kokusu sardı. Eve kadar çıktı kokusu. Böyle azar azar tabağa alıp bakıyorum ama yok, daha bana mısın demedi. O kadar kaynamaya rağmen. Yok. Ay çok acı. <laughs> Gerçekten çok acı. Boşalttım, biraz daha kaynasın, ondan sonra yine alacağım. Öf. Ben bu pekmezi e, önceki videomda da anlatmıştım aslında. E, ilk yapışımda internetten baktım. Şimdi e, yalan söylemeyeyim de otuz tane mi kırk tane mi ne e, kozala bir kilo şeker yazıyordu. Tabii ben de haliyle hiç yapmadığım için o şekilde yaptım. Aynı saydım saydım. Şekerini ona göre koydum. Kaynattım ben bunu. Kavanozlara koydum. Bir de baktım kavanozlarda böyle dışları aynı e, cam gibi, mozaik gibi kesilmiş şey, kristalleşmiş şekerler.
Meğerse olmuyormuş. Ben işte e, demek ki yapan nasıl yaptıysa o şekilde tarif etmiş. Ben onun tarifine göre yaptım. Ama şeker oldu. Çünkü otuz tane ya da kırk tane kozala bir kilo şeker. Ben buna mesela şeker koymuyorum. Şeker e, koymuş da olsam en çok bir kilo. O da işte muhtemelen zar zor. Elma, armut pekmezlerini koydum içine. Şu an eşim az önce tadına baktı. Ay çok acı yenmiyor dedi. Evet, olması gereken o. Şimdi bunu bunu yiyip de ağzına tat gelmeyecek. Kazanın neresine gitsem gözlerime duman geliyor. Burası da benim ee, meyvelerim, <coughs> üzüm bağlarım, ahududularım, ee, şu böğürtlen, şu şey ovaz, ovaz fidanı, biberiyem, biberiyem bu da. Bunlar burada. Bunlar çekirdekten yetişti. Ee, aşılayabilirsem aşılayacağım. Aşılayamazsam aşılatacağım inşallah. Neyse, bizim pekmezimiz olmasına daha çok var. Bana kolay gelsin. Herkese hayırlı günler.